Enderun Medya. Ramazan Kayan. Eylemsizlik neyin sonucu? Gazze'de yaşanan belki de asrın en ağır trajedisinin maşeri vicdan üzerinde bıraktığı etkiye günlerdir tanık oluyoruz. Öyle ki Gazze'nin girmediği yeryüzünde hiçbir hane kalmadı diyebiliriz. Kitlesel eylemlerle sanki dünya halkları Filistin kesildi. Filistin bayrağının dalgalanmadığı hiçbir coğrafya gösterebilir misiniz? Yeryüzünde hiçbir bayrağa bu kadar ilgi nasip oldu mu bilmiyorum. Dünya halkalarındaki bu ilgi, coşku ve haykırış dalga dalga yayılırken Türkiye ve benzeri Müslüman halkların çoğunlukta olduğu ülkelerde durum nedir diye baktığımızda durumun pek de iç açıcı olmadığını görebiliriz. Peki niçin? İslam coğrafyasındaki ses kısıklığı ve eylem kısırlığını nasıl yorumlayacağız? Dünya genelinde eylemlilik ruhu, heyecan dalgası neden bizlerde oluşmadı? Bu nasıl bir ruh hali? Gazze aynasından kendimizle yüzleşmemiz gerekiyor. Gazze laboratuvarının bizimle ilgili tahlil sonuçlarını doğru değerlendirmek durumundayız. Anlaşılan o ki Gazze'de yaşananlarla birlikte olaylardan önce kendimize dönüp bakmamız lazım. Eylemlilik azmimizi körelten, heyecanımızı bitiren, irademizi çökerten hangi hastalıklarla malul durumdayız? İdeallerinden kopan bizler idare-i maslahatçı bir bakış açısıyla oyalanıyoruz. Köklü ve kalıcı çözümlerden uzaklaşıp günü ve görüntüyü kurtarmanın derdindeyiz. Dahası inandığımız gibi yaşayamayınca yaşadığımız gibi inanmaya başlıyoruz. Ancak mesafe alamıyoruz. Evet, Gazze genelinden kendi özelimize yüzümüzü dönmemiz gerekiyor. Belki öncelikle kendi enfüsümüze, yani iç dünyamıza yoğunlaşmamız icap ediyor. Bizi donuklaştıran, pasifize eden, aciz ve cılız bırakan marazlar nelerdir? İlk etapta aklıma gelenleri paylaşmak istiyorum. Tükenmişlik sendromu mu? Öğretilmiş çaresizlik mi? Üretilmiş korkular mı? Kronik tembellikler mi? Seçilmiş yalnızlıklar mı? Kabullenilmiş ve kanıksanmış aciziyet mi? Ertelenen sorumluluklar mı? Ölümcül karamsarlıklar mı? Özgüven yetmezliği mi? Mücadele azmini yitirip kurtarıcı beklemek mi? Yoksa yaygın olarak tedavüle girmeye başlayan mental yorgunluk mu? Ya da kusurlarınızı görmek yerine kadere yüklemek mi?
Ruhumuzu kemiren, iç dünyamızı karartan, yüreğimizi yoran, bilincimizi parçalayan benzeri virüsleri çoğaltabiliriz. Kişiye, kuruma, ortama, çevreye, yapıya göre bu sıkıntılar yer ve öncelik değiştirebilir. Göz ardı edilmemesi gereken bir gerçek var ki, yeni zamanlarda bu marazi hallerin gün geçtikçe yaygınlık kazanmasıdır. Bu gibi içsel açmazları açmadan dışa açılmamız pek de mümkün görünmüyor. Her bir tespit uzun uzun üzerinde yoğunlaşmayı gerektiriyor. Yeni zamanların, yeni hastalıklarına yeni reçeteler gerekiyor. Hastalıkları kader bilen, içine kapanan, kendisiyle barışık olmayan tükenmişlerle yola çıkılmıyor. Hedefe varılmıyor. Bugün iç çürümeler tüm toplumsal projelerimizin, pratiklerimizin çökmesine neden oluyor. Yürek işgalini sonlandırmadan Kudüs'ün fethine hep uzak düşeriz. Bu travmatik ve trajik hallerimiz tedavi edilmeden diriliş ve direniş ruhunu kuşanamayız. Kendi ürettiğimiz korku imparatorluklarının adeta esiri olmuşuz. Bireysel tembelliklerden ziyade tembelizm diyebileceğimiz bir yaşam biçimine mahkum kalmışız. Bize enjekte edilen çaresizlik ninnileriyle uyutulmuşuz adeta. Kolektif ruhumuz zedelenince seçilmiş yalnızlıklarla yok oluşa hazır beklemelerdeyiz. Metal yorgunluklar bedensel olarak değil ben bilincimizi bitiriyor. Umutsuzluklar ufkumuzu karartıyor. Özgüven yitimi bizi özümüzden uzaklaştırıyor. Hülasa tükenmişliğin nedeni düşmanlarımız değil, hastalıklarımız olduğunu düşünüyorum. Bu süreçte Gazze direnişinin bizim için bir fırsat olduğuna inanıyorum. Gazze rüzgarı şifa içeriyor. Gazze'de şifa hastanesi yıkılmış olsa da Gazze'nin kendisi bizim için şifa oldu. O halde şifa niyetine yüzümüzü, yüreğimizi Gazze'ye odaklayalım. Gazze'nin yıkım ve kıyımı bile yeni kıyamların muştusudur.